İnsanoğlunun en temel gıdası olan ekmeğin özü undur. Peki buğday tanesinin dönüşüm yolculuğu çağlar boyunca nasıl bir değişim geçirdi? Her şey on binlerce yıl önce atalarımızın buğday tanelerini iki taş arasında basitçe ezmesiyle başladı. Bu ilkel havan ve tokmaklar insanlığın ilk değirmenleriydi. Zamanla dairesel hareketin gücü keşfedildi. Elle çevrilen iki yuvarlak taştan oluşan el değirmenleri daha verimli bir öğütme sağladı. Roma İmparatorluğu döneminde ise hayvan gücü devreye girdi. Büyükbaş hayvanların döndürdüğü devasa değirmen taşları un üretimini ilk kez kitlesel bir boyuta taşıdı. Asıl devrim ise doğanın gücünün kullanılmasıyla yaşandı. Orta Çağ'da nehir kenarlarına kurulan su değirmenleri ve rüzgarın gücüyle dönen yel değirmenleri un üretimini yüzlerce yıl boyunca şekillendirdi. Bu romantik yapılar köylerin ve kasabaların kalbiydi. on dokuzuncu yüzyılda sanayi devrimi ile her şey yeniden değişti. Buhar gücüyle çalışan devasa fabrikalar ve çelik silindirli valsli değirmenler ortaya çıktı. Bu yeni teknoloji daha ince, daha beyaz ve çok daha fazla miktarda un üretilmesini sağladı. Günümüzde ise bu yolculuk bilgisayar kontrollü, tam otomatik fabrikalarda devam ediyor. El değmemiş, hijyenik ortamlarda üretilen un paketlenerek dünyanın dört bir yanına ulaşıyor. İki taş arasında başlayan bu serüven, binlerce yıllık bir birikim ve teknolojiyle bugün sofralarımıza gelmeye devam ediyor.